Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntüleriyle yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan yepyeni görüntüleriyle, yepyeni paylaşımlarıyla sizler için özel videolar hazırlamaya devam ediyor. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerden, en güzel karelerden, en muhteşem paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.